Hepinize merhaba arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün e, yanımda Kaan ve Burak var. Kaan'ın kanalında abone olursanız sevinirim. Bugün mücadeleyi yapacağız. on beşlik mücadeleyi. Bakalım kaça kadar gidebileceğiz ya da yapabileceğiz mi? Şimdi e, onlarla seslideyiz ama sesleri gene gelmeyecek video. O zaman hemen hazır diyorum. Kompumuz yine bu. O zaman hazırımızı verdik ve başlıyoruz. Güzel arkadaşlar, ilk winimizi aldık. Arkadaşlar burada hemen kutu veriyormuş zaten. Bir savaş kutusunu aç dedim ve hiçbir şey çıkmadı tabii ki de. İkinci maça o zaman geçelim. Güzel. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci filmimizi de aldık. Ee, şimdi savaş kutusunu açacağız hemen. Çıkalım şöyle. Al dedim. Açtım. Tamam. Güzel. Şimdi üçüncü maça geçelim. Tamam, bunlarınki de çok kötü. Combo. Tamam. Tamam. Colt öldü direkt. Ortada öldü Colt. Ben çekebilirim bunu. Direkt o aksesuarımla geri atarım zaten. Rosa da var bak. Aa, geliyor. Sen de vur. Tamam, güzel. Olabilir. İlk maçlar ya. Ben Rosa'yı çekeceğim şimdi. Biraz hasar verin. Çektim. Lan bu şey de ultisini atmış. Tamam. Gel buraya. Tekrar attım. Tamam. Allah. Tamam, can basıyorum. Tamam, ultim dolmak üzere. Doldu. Şunu öldürelim. Yok yok, şunu öldür. Şunu çekeceğim ben. Lan bunlar bot olduğu için çekemiyorum ki bu oraya. Tamam. İttim. Lan imdat imdat. Tamam, güzel. Şunları alayım. Tamam, aldım ben bir tane. on tane bende var. Şimdi kaçalım kaçalım kaçalım. Ayam kaçın ayam kaçın ayam kaçın. Öylesine attım. Güzel. Güzel. Bunu da aldık rahatça. E, çok rahat değil ama rahatça işte. Güzel. Arkadaşlar üçüncü winimizi de aldık. Ee, şimdi rozeti de aldık. Evet, rozetimizi aldık. Güzel bir tane rozet, rozet var. Onu hemen kullanacağım. Hani onu hemen şunun yerine kullanalım. Heh, Kullandık. O zaman hemen kombomuzu ayarlayalım. Kuşatma için kombomuzu ayarlayalım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda kombomuz bu. Barley, Bibi, sen de oynayacağız. Bakalım nasıl olacak. İnşallah yenilmeyiz. O zaman hazırımı verdim, başlayalım. Arkadaşlar kuşatmada ilk winimizi aldık. O zaman büyük kutu geldi. Wow, büyük kutu var. Açalım. Evet, boş çıktı arkadaşlar. O zaman ikinci maça geçip geliyoruz. Arkadaşlar ikinci winimizi de aldık. O zaman kuşatmanın son maçına geçip geliyoruz diyecektim. Büyük kutu var gene. Hep unutuyorum. Açtık büyük kutumuzu. Hiçbir şey yazmıyor. Gene boş çıktı. Kuşatmanın final maçına geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda kuşatmanın final maçındayız. Büyük ihtimal bu maçı koyarım yine son maçları. Ee, güzel oynayalım. Solda Edgar var. Edgar baya kötü olacak benim için. Hayır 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 hayır. Al onu, al onu. Geri gel. Tamam, bir tane bile yeter bizim için şu an çıkartmaya. Güzel. Evet, robot. Abo. Hayır ya. Bunlar çok sıkıntı ya. Kant kantrlayamayız. Ben de öldüremedim ki zaten. Kuşatma beş oldular yalnız. Dikkat edin. En iyi şey sen de kan counterlar yani en iyi. O da counterlayamaz da. Geri gel alıp. Aa! Vurana kadar ben. Hadi ölme, ölme. Ah be. Dur, sakin, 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 sakin. Onda yıldız gücü var. Tamam. Ya yıldız gücü var derken yani çok iş yapıyor anlamında dedim. Bu kuşatma onları da savunmamız lazım. İyi savunmamız lazım. İyi bel alalım diye diyorsun da. Tuttuk, tuttuk, tuttuk. Tuttuk. Yani on biriz, on biriz. Tamam. Tam dikkatli oynarsak on bir toplayamazlar. Birkaç tanesini şey yaptım mı? Mesela ben Tiki şu anda şey yaptım. Öldürdüm. Tamam, güzel. Bizde ya bu maç. Eğer iyi hasar verirsek. Bak ölmeyin, tamam mı? Ölecek gibi olursanız geri kaçın. Aynen. Ölmeyin sakın. Onu alma mesela. Tamam, ben de ölüyorum. Ah be. Ya ben, bana oynuyor bu.
Çıkarırlar çıkarırlar. Öldürdüm. Hasar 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 hasar. Hasar ver. Hasar ver. Hadi. Çok iyi be. Çok iyi be. Yıkarız bile var ya burayı. Arkadaşlar üçüncü son oyunda aldık. Bayağı zorlayıcıydı ama güzel. Güzel. Kazandık. Evet arkadaşlar şu anda sıcak bölge için koplarımız yani karakterlerimizi seçip geliyoruz. Evet arkadaşlar konumuzu seçtik. İnşallah yenilmeyiz diyorum ve sıcak bölgenin ilk maçıyla başlıyoruz. Arkadaşlar ilk maçı aldık. Şimdi sıcak bölgenin ikinci maçıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar sıcak bölgenin ikinci maçını da kazanıyoruz. Sıcak bölgenin final maçına geçip geliyoruz. Hadi beyler. İnşallah. Yok. Kaan? Kaan kanka. Kaan neredesin? Discord'da var mı? Bakıyorum ben ona. Var. Aa Berke gelmiş. Sukake gelmiş. Sukake. <laughs> Sukake gelmiş. Hadi tam Berke. Berke. Video çekiyorum da e, mikrofonu kapatın mı? Ha ha. Nasıl baş başladı? E, benimki hiçbir şey yapmıyor şu an. Oğlum ben şu an hazırda bekliyorum. Girmedi daha. Oğlum girmiyor. Arkadaşlar maçı atmış beni. Arkadaşlar benim telefonda bir sıkıntı oldu. Maçı göstermedi bende. Yenilmişiz maalesef. İlk, ilk kay kaybedişimizi yaptık maalesef. Daha iki mod var. İnşallah bir daha yenilmeyiz. O zaman hazır veriyoruz. Son maça inşallah başlıyoruz. Aynı komp. İyi oynamamız gerekiyor. Eyvah. Tamam. Hadi. Tamam. Güzel. Güzel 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 güzel. Ben tamam girdik. Aa. Tamam patlattık. Efsane ikimizi koruduk ha. Orayı Rico almış. Eyvah Rico almış ki orayı. Tam yeni girdi de. Eyvah ölme ölme ölme.
Ah ben ölüyorum, ben ölüyorum, ben ölüyorum. Tamam gir içeri, güzel güzel güzel. Buradan şey gelecek, search gelecek. Geldi. Aa Allah. Aa ölüyorum. Tam geride dursan. Ben benim canım doldu. Canım doldu. <gasps> Abo. Ay eyvah eyvah. Orayı kaptı ki kaptı. Daha yüzde yirmi, yüzde otuz oldular. İnşallah alırız, inşallah alırız. Orada girdirmezse tik gitti de. Heh. Çok iyi Burak, çok iyi Burak. Tam oralar önemli değil. Kan sola yardım etsen daha iyi olur bence. Tamam hadi hadi hadi. Ve arkadaşlar sıcak bölgeyi bitirmiş olduk. Ee, daha yeni maalesef e, göz önünde bulundurmayan bir hata oldu. Maalesef. Şimdi sıcak patates soyguna geçtik. İlk maç için komplarımızı seçip geliyoruz. Evet arkadaşlar e, kompumuzu seçtik. Burada alınacak bir sürü komp var. Bibi falan gelirse karşıya biraz zorlayabilir ama olsun. O zaman maça girip geliyoruz. Hayır. Ya Barley nasıl? Aldık arkadaşlar. Güzel. Aldık. Ee, o zaman hemen e, sıcak bölgenin ikinci maçıyla devam ediyoruz. Arkadaşlar ikinci maçı da yendik. Şimdi üçüncü maça geçeceğiz daha. Hadi bakalım. Tamam. sekiz bit Mike Abo. Evet arkadaşlar şu anda almamız gereken önemli bir maç daha var. Aa, aa. Bu da bir komp ama. Tamam. Dynamike de G G. Dynamike de G G. Tamam. Aa. Tamam ama alman lazım onu. Bırak. Tamam çok güzel. Abu. Tamam. Beni alamaz o. Abu. Nasıl hasar veriyor bak şuna. Diğerleri de geliyor. Eyvah. Siz kesin yani, yapacak bir şey yok. Ben hasar veriyorum. Öldüm ben. Geliyorum geri. Gördüm gördüm. sekiz bit geliyor. Mike da geliyor. Ben verdim işte. Ultimle gittim verdim. Hadi bu maçı alırsak var ya. Tamam vurun şunlara, vurun şunlara.
Tamam, vurun vurun vurun. Haydi. Lan ulti nereye attın? Oh, arkadaşlar kalbimiz küt küt atıyor şu anda. İnanılmaz bir maçı kazandık. Oh. on ikinci maçı kazandık. Benim rekorum bu, biliyor musunuz? Benim rekorum. Arkadaşlar şimdi ödül avının e, ilk maçıyla başlıyoruz. İnşallah yenilmeyiz. Bir yenilgi hakkımız var. Tamam, güzel. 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 Duvarları yıkmamız lazım. Yıktım burayı. Aa, imdat. Rosa bayağı iyi burada ya. Öldürdüm ben Raf'ı. Raf'ı al, Raf'ı aldım. Tam aldık. Çok az canı kaldı onun. Ya hadi be Raf, ne yapıyorsun sen ya? Aa. Vur ona. Güzel. Geliyorum. Öldü. Öldü. Tamam. Ah be, vuramadım aksesuarımla. Sekiyor sekiyor. Dur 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 dur, orada raf var, raf var. Dikkat dikkat, raf var. Jackie değil o, Rosa. Değil de onlar bizi counterlıyor. Öndeyiz de. Öldüm. Ölmedim. Can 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 lazım. Abo. İnanılmaz mı? Hadi. Ne? Yendik mi? Yendik mi? Yendik. <laughs> Yendik. İnanılmaz bir maçı yendiğimizin farkındasınızdır umarım. Arkadaşlar daha yeni çok güzel bir win aldık. Ee, şimdi ödül avının... Tamam, al öbürünü. Almadın. Almadın. Hayır. Ben de öbürü gözüküyor. Durun, hazır vermeyin. Çıkın hazırdan.
He tamam, yıldız gücün değişti, hazır verdim, veriliyor, tamam. Arkadaşlar daha yeni çok güzel bir maç kazandık. Şimdi ödül, e, ödül avının ikinci maçıyla ge- ge- geri dönüyoruz. Konuşamadım. Başladı mı? Girdim maça. Daha değilim. Tamam, Primo sıkıntı değildi. Ben oyuna girebilirsem bir an önce. Yapma be. Giremiyorum ki. Sunucuya bağlanıyor, orada kaldı. Heh, giriyor. Bilmiyorum ki. Yapma. Ben ölmüşüm işte. Hayır hayır hayır. Tamam. Vuruyorum ben Colt'a, Colt'a vuruyorum. Tam öldü Colt. Diğerleri de ölürse. Tamam dur bekleyin. Öldürün, can az kaldı galiba onun. Ya yapma be. Dur. Doğum salma ya. Yakışmaz. Salma. Ya. Ya ilk başta gene benim şanssızlığım. İşte. İnanılmaz, karşıya kim geldi ya? Ciddi misiniz? Ee, imkansız bu ya. Böyle bir şey olamaz yani. İnanılmaz bir şey ya. Güzel. Gene de iyi geldik. Bence iyi gelmedik mi? Son maç yok. Sonradan ikinci maç. Bence iyi geldik. Bence çok iyi geldik. Yani arkadaşlar adaletsizlik işte ya. Bakın şunların bak baksanıza bu ne ya? Lan bu Pika gerçek Pika mı? Hayır Yenes. Bunu en iyi oynayan adam. otuz yedi bin kupa. Evet. otuz altı. Arkadaşlar bence çok iyi geldik. Gene iki kez e, telefonum girmedi. İnternet uzak olduğum için orada yapacak hiçbir şey yok yani. O yüzden gitti. E, iki tanesi. Zaten bir tanesi de zordu. Ondan gitti. Yapacak bir şey yok. Gene de iyi geldik. E, buradan Kaan'a ve Burak'a çok teşekkür ediyorum. Artık bir sonraki şeylere kaldı. Bağıra mı diyeyim artık neyse işte. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Alright.